Hocam benim Maide Suresi 44.
Furkan kardeşim.
Ayetle ilgili bir sorum olacaktı.
Maide 44 buyurun abi.
Aynen. Hocam mesela şüpheli bugün günümüzde buna İbn Abbas rivayetiyle bir şüphe getiriyorlar. Diyorlar ki mesela bu küfrün dune küfürdür. Hani insanı dinden çıkartmayan küfürdür. Şimdi İbn Abbas bir de İbn Kesir yanlış hatırlamıyorsam 44. Ayeti tefsir ederken aynı şeye benzer bir şey söylüyor. Bu söylediği fetva verildiği zaman mesela bu alimlerin söylediği zamanla şimdiki zaman aynı mıdır hocam? Bir de bu şüpheye nasıl cevap vermemiz lazım?
Evet. Kardeşler, Maide 44'ü güzel anlamamız için yani böyle sayfanın başından hatta Maide 40'tan almamız daha doğru olur. Ama buna vaktimiz yetmez. Yani kardeşin sormuş olduğu soru genelde bütün tarih boyunca ve zamanımızda çokça ihtilaf edilen bölüm Maide suresinin son bölümü. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Kim ve men kim lem yahkum hükmetmezse bima enzelallah Allah'ın indirdiğiyle feulaike işte onlar feulaike işte Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler humul kafirun kafirlerin ta kendisidir. Yine kardeşler Maide 45'te feulaike humuz zalimun onlar zalimlerin ta kendisidir. Yine Maide 47'de feulaike humul fasikun onlar fasıkların ta kendisidir. Şimdi kardeşler Allah bu ayet-i kerimede Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenlerin kafirler olduğunu söylüyor, fasıklar olduğunu söylüyor ve zalimler olduğunu söylüyor. Birileri de çıkmış şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse onlar fasık değildir. Onlar fasıktırlar. Kafir değiller. Buradaki küfür de kufrun dune kufrin, yani kufrun küfürdür ama dune kufrin küfrün altında bir küfür. Yani şer'i olan, büyük küfür olan, dinden çıkartan küfrün altında bir küfür. İslam bazı amellere kardeşler küfür demiş. Aslında küfür değil. Halbuki büyük günahtır. Azim olan, mubikat olan, insanı helak eden büyük günahlardandır. Ama o küfre merdivendir. İslam da gönüllerde bir tiksinti oluşması adına o amele küfür demiş. Mesela örneğin sibabul muslimi fusukun ve qitaluhu kufrun. Müminlere, Müslümanlara sövmek fısıktır ve Onlarla savaşmak ise küfürdür. Allah Azze ve Celle Hucurat suresinde ve in taifetani minel mu'minin iqtatalu fe aslihu beynehuma. Müminlerden iki taife savaşırlarsa onların aralarını ıslah edin. Allah savaşla beraber iki taife de mümin demiş. Buhari rahimallahu teala ve başka ulema bu ayet-i kerimeyi haricilere reddiye olarak da aktarmışlar. Demek ki kital küfür değildir. Allahümme ancak müminle savaşmayı insan helal görürse o zaman kafir olur. Şimdi kardeşler buraya dikkat çekelim. İslam alimleri kitap, sünnet ve kavl-ı sahabe, sahabenin yaşantısından genel olarak kardeşler akide ile alakalı ayetleri, hadisleri bir araya toplamışlar. Akide kitapları oluşturmuşlar. İslam uleması insanoğlunun Rabbine karşı asi olduğu günahları üç sınıfta kardeşler, üç sınıfa ayırmışlar. Üç sınıfa. Birinci sınıf kardeşler mekruh. Yani insan yapmasa daha iyi olur. İnsan terk etse bununla Allah'a yaklaşır. Ama yaptığı vakitte günahkar olmaz. Bu ceza gerektirmez ve kişi bununla ateş ehli olmaz. Ma yuthabu ala terkih ve la yuaqabu ala fi'lihi. Usul fıkıh kitaplarında insan yaptığı vakit günahkar olmaz. Ama terk ederse sevap vardır. İkinci kısım bir üst seviye kardeşler. Bunun adı da haram dediğimiz haram. Hürmet dediğimiz kardeşler haramlar. Bu haram kardeşler ma yuaqabu ala fi'lih ve yuthabu ala terki. İnsan terk etse sevap alır ama işlediği vakitte ceza gerektirir. Yani Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala'nın meşiyetiyle beraber, dilemesiyle beraber insan işlediği vakit günahkar olur, fasık olur, facir olur ve azabı hak eder. Mesela ne gibi? Zina gibi, mesela içki içmek gibi, mesela kumar oynamak gibi, mesela adam öldürmek gibi, mesela gıybet etmek gibi, yalan konuşmak gibi, iftira atmak gibi. Buna biz haram diyoruz kardeşler. Haramlarda kardeşler, ümmetin icmasıyla kardeşler, haramları helal saymadığı müddetçe insan kafir olmaz. Haramları helal saymadığı müddetçe insan kafir olmaz. Haramları insan helal saymadığı müddetçe kafir olmaz. Helal sayarsa dinden çıkar. İsterse onunla amel etmese bile bir insan kalkıp dese ki içki içmek helaldir. İçki içmese de bütün ümmetin ulemasına göre bu adam dinden çıkar. İyazen billahi teala bir adam kalktı kumar oynamanın helal olduğunu söyledi, içki içmenin helal olduğunu söyledi, gıybet etmenin helal olduğunu söyledi. Her halükarda halallerin haram olduğunu söyleyen, haramların helal olduğunu söyleyen kişi icmaen dinden çıkar kardeşler.
Üçüncü kısım günah kardeşler, buna da biz mükeffirat diyoruz. İnsanı dinden çıkartan ameller. Kişiyi mürted yapan ameller. Burada kardeşler, aha şurası kafası karışık, din bilmeyen cühela ile cühela tarafından karıştırılmış. Bu mükeffirat, bu da haramdır. Evet, bunun adı haramdır. Mesela puta secde etmek bir haramdır. Ama mükeffirat olan insanı kafir yapan bir haramdır. Puta secde yapmak için. Peygamber öldürmek bir haramdır. Velakin insanı dinden çıkartan bir haramdır. Allah'a sövmek haramdır. Velakin mükeffirat olan insanı kafir yapan, küfür, şirk olan kapsamlar, bu da üçüncü kısım günahlardır. Küfür, şirk, haram ve mekruh. Bunların içine detaylı ve tafsilatlı kavramlar girer. Mesela bid'at kavramı bazen mükeffirattan olur, insanı dinden çıkartır. Bazen haram olur, bazen mekruh olabilir. Yani başka tabirler de vardır. Şimdi detaya girmek istemiyoruz. Kardeşler, mekruhla insan asla dinden çıkmaz. Haramlarla insan bunu helal saymadığı müddetçe, zunub, mükeffirat, şirk ve küfür olmadığı müddetçe, insan haramları helal saymadığı müddetçe, ümmetin icmasıyla ehl-i sünne vel cemaaya göre dinden çıkmaz. Hariciler ve mu'tezile onlar büyük günah işleyenlerin kafir olduğunu söylemişler. Hariciler büyük günah işleyenlerin kafir olduğunu söylemiş. Mu'tezile ise büyük günah işleyenlerin el menzilu beynel menzileti, ne Müslümandır ne de kafirdir. Ama alttan da cehenneme ebedi gönderiyorlar kardeşler. Yani kısacası neticede haricilerle buluşuyorlar. Bunlar da haricidirler. Her ne kadar başlangıçta harici olmasalar da Mu'tezile neticede hariciler gibi düşünüyor. Ehl-i sünne vel cema'a ise büyük günah ne kadar büyük olursa olsun, ister adam öldürsün, hani ister faiz yesin, ister kumar oynasın, bunları helal saymadığı müddetçe ehl-i sünne vel cema'a, Şafii uleması, Hanefi uleması, Hanbeli uleması, Maliki uleması, selef, halef, hiç kimse bu adamın kafir olmadığını söylemiş. Vallahu Teala ala ve alem. Şaz görüşler var mı? Var. İtibar edilmez. Üçüncüsü kardeşim mükeffirat, insanı dinden çıkartan ameller. İnsanı dinden çıkartan amelleri kardeşler, hangisi olursa olsun küfrün engelleri olmazsa, tekfirin engelleri olmazsa bu insan kafir olur. Tekfirin engeli nedir? Adam mesela Müslümandı, tevhid ehliydi 19 yaşına kadar. 20 yaşında kardeşler özürlü oldu, deli oldu. Deli olduğu bir vakitte Kur'an'ı mesela aklı yetmediği halde yere attı. Veyahut da sara hastalığıyla sarhoş oldu ve benzeri bir atak geçirdi. Yani ondan bir sarhoşlukla, hastalık olan bir sarhoşlukla Kur'an'ı yere attı farkında olmadan. Veyahut da biri onun kafasına silah dayadı. İkrah dediğimiz kardeşler, Onunla yaptı. Veyahut da bunun bir felsefe kitabının olduğunu düşündü, kaplıydı. Aldı attı, sonra dediler ki Kur'an'dır. Farkında olmadan. Yani üçüncü kısım şey şirk ve küfür amelleri, tekfir, mevani'ü tekfir dediğimiz ikrah, intifaul kast ve akıl, bunlar yerinde olsa bunu yapan insan ümmetin icmasıyla dinden çıkar kardeşler. Kafir olur. Kafir olduğu vakit kardeşler Müslümanlığını yitirir, amelleri iptal olur ve tövbe etmesi ebedi cehennemlik olur. Allah Azze ve Celle İnnehu men yüşrik billah, kim Allah'a şirk koşarsa fakat harramallahu aleyhil cenne, Allah ona cenneti haram kılmıştır. Ve mevahun nar, onun varacağı yer ateştir. Ve ma lizzalimine min ansar, zalimlere ateşte yardımcı da yoktur. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala لَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Allah Rabbimiz Azze ve Celle şöyle dedi. Ey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, şayet şirk koşarsan sana ve senden önceki bütün rasullere, bütün nebilere şunu vahyettik. Şirk koşarsan amellerin iptal olur. Namazın, orucun, zekatın, haccın, peygamberliğin hiçbir şey kalmaz. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de وَقَدِمْنَا اِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلْ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Biz şirk işleyenlerin amellerine yöneldik. Onları saçılmış tozlar haline çevirdik. Dolayısıyla kardeşler şirk ve küfrün istihlali yoktur. İnsan şirk ve küfürde helal sayarsa kafir olur. Helal olduğuna itikat ederse kafir olur derse bu adam hem cahildir, dinle alakası yoktur, Kur'an'la alakası yoktur. Mekruhu, haramı ve küfür olan amelleri birbirinden ayırt edemeyen bir cahil ve cuhala taifesindendir. Zina işleyen kafir olur mu? Olur. Ama helal sayarsa. Helal sayması olur mu? Olmaz. Kumar oynayan kafir olur mu? Olur. Ama helal sayarsa. Bakın, ama helal sayarsa deriz. Ama Allah'a söven kafir olur mu? Olur. Helal sayarsa. Yani adam Allah'a söverse ama helal saymazsa kafir olmaz. Bunu söyleyen bir adam ancak hain bir adamdır, zalim bir adamdır, azgın bir adamdır. Kur'an'ı inkar eden yalancı, düzenbaz, sahtekar bir adamdır. Mükeffiratta helal sayarsa diye bir tabir kullanılmaz. İnsanı dinden çıkartan şirk ve küfür amellerinde helal sayarsa tabiri kullanılmaz. Bunu ancak bir kafir, bunu ancak bir dinsiz söyler kardeşler. Allah'a küfretmek, peygambere küfretmek, İslam dinini iptal etmek, bunun halali haramı, helal sayması, haram sayması olmaz. Bu mukaddimeyi öğrendikten sonra kardeşler, bu mukaddimeyi anladıktan sonra şimdi konumuza dönelim kardeşler. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kafirdir. Kafirlerin ta kendisidir diyor Kur'an. Burada kastedilen şey nedir kardeşler?
Bu ayet-i kerime kardeşler, sebeb-i nüzulü okuyun, bir önceki ayet-i kerimeyi okuyun, sonraki ayet-i kerimeyi okuyun. Bu ayet-i kerime Hristiyanlardan, kitap ehlinden, Yahudilerden bahsediyor. Tevrat'la hükmeden, Tevrat'la idare eden, sözde yani kendilerince Allah'ın kanunlarına uyan ama onlardan zengin ve eşraf takımı hata yaptığı vakit kayıran bir kitleden bahsediyor. Normalde şeriata uyan, normalde kitaba uyan, normalde Tevrat'a uyan, işlerine gelmediği vakit rüşvetle, ondan sonra kayırmayla, makam ve mevkinin göz önünde bulundurulmasıyla yanlış karar veren bir taifeden bahsediyor. Ama Allah'ın kitabında hiçbir ayetinde Allah'ın dinini tamamen diskalifiye etmiş, şeriatı tamamen ortadan kaldırmış, başka kanunları yürürlüğe sokmuş, devletin nizamını Allah'tan başka kanunlarla idame eden veya kanunlarını başka yerlerden ithal eden, kanunumuz budur, yasamız budur, yönetimimiz budur deyip bunlara Müslüman diyen yeryüzünde hiçbir alim yoktur. Bunun aksini söyleyen cahildir, yalancıdır, mufteridir, Allah'tan korkmayan utanmaz, yalancı bir adamdır. İslam tarihinde böyle bir mesele yoktur kardeşler. Yani yönetiminde ne Allah olsun ne peygamber olsun, hiçbir kanununda Allah olmasın. Biri gelsin desin ki bunlar ama halal saymıyorlar, ama işte küfür görmüyorlar bilmem benzeri safsatalarla, saçma sapan şeylerle kardeşler bunların küfür olmadığını söylesin. Bu ayet-i kerimenin konusu kardeşler, Allah'ın indirdiğiyle hükmeden birkaç meselede rüşvetle ve başka başka işte amcasıdır, amcaoğludur ve idarecidir. Onları kayıran insanlardan bahsediyor. Bu bir. İkincisi, bu ayet-i kerime kardeşler günümüzde insanların kullandığı alanda konuşan bir ayet-i kerime değildir. Şimdi kardeşler bu ayet-i kerime ne diyor? Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmese kafirdir diyor. Allah'ın indirdiğiyle hükmedip etmeme konusu ayrı bir konudur. Teşri' ayrı bir konudur. Teşri' nedir? Teşri' bir şeyi halal yapmak, bir şeyi haram yapmak, bir şeyi serbest yapmak, bir şeyi yasak yapmak. Bunun adı teşri'dir. Şeriat, yol, kanun, yasa anlamındadır. Yahudiler kardeşler bir şeyi yasa yapsa, Müslümanlar bir şeyi yasa yapsa bunun adı ilahlıktır kardeşler. Buraya geleceğim şimdi, birileri şurada diyecek her yasa ilahlık mı? Tabii ki değil.
İslam uleması kardeşler Kehf suresi 26. ayet-i kerimede La yüşriku fi hukmihi ahada. Allah hükmünde kimseyi ortak kabul etmez. La yüşriku şerik kabul etmez. Fi hukmihi hükmünde yasa yapmada, yasa kanun koymada Allah kendini ortak kabul etmez. Ahaden hiç kimseyi. Dolayısıyla halal Allah'ın helal kıldığıdır. Haram Allah'ın haram kıldığıdır. Serbest Allah'ın serbest kıldığıdır. Yasak Allah'ın yasak kıldığıdır. Budur kardeşler. Şeyh Muhammed Emin Şınkiti Advaul Beyan tefsirinde kardeşler, bu ayetin tefsirinde hükümleri ikiye ayırıyor. Hükmün nizami ve hükmül idari. Nizami hükümler, idari hükümler. Nizami hüküm kardeşler, ilahi hükümdür ve değişmez. Mesela içki içen adamın hükmünü Allah konuşmuş. Zina yapan adamın hükmünü konuşmuş. Müfterinin Allah hükmünü konuşmuş. Mürtedin Allah hükmünü konuşmuş. Allah'ın konuşup bitirdiği hükümler nizamidir kardeşler. Ve bunlar değişmez. Bir de idari hükümler var. Allah ve Resulünün konuşmadığı, şeriatın girmediği, değinmediği alanlarda masalihül mursele dediğimiz maslahatul mursele kanunlarıyla kardeşler her devletin, İslam devletinin kendi zamanında kanun koyması gibi. Mesela para birimi gibi. Mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra paranın basılması, cezaevlerinin kurulması, postanelerin kurulması, hastanelerin kurulması, burada kanunlar yapmak ve benzeri şeyler, bunlar idaridir kardeşler. Bizim konumuz bu değil. Biri çıkıp diye dese işte kırmızı ışık Kur'an-ı Kerim'de yok, yani şimdi bu küfür müdür? Böyle saçmalamaya kimsenin saçmalamasına izin vermeyin. Bizim konumuz bu değil. Allah hırsızın hükmünü belirtmiş. Allah böyle olacak demiş. Bunu değiştirmek, bunun aksine yeni bir kanun yapmak küfürdür. Allah içki içmek haramdır demiş. Şimdi kardeşler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bir İslam Abbasi, Endülüs, Emevi devleti çıktı. Dedi ki biz içkinin helal olup olmadığını sunalım. Bir meclisi oldu Emevi devletinin. 500-600 tane milletvekili. İçki içmek serbest mi, yasak mı? Hepsi dese ki içki içmek kardeşler yasaktır. Yasak olsun. Haram olsun. Bunların hükmü ne olur kardeşler? Kur'an'a uygun oldu mu olmadı mı? Kur'an'a uygun karar verdiler, doğru mu kardeşler? Kur'an'da dedi haram, bunlar da dedi haramdır. Kardeşler bu adamlar dinden çıkar.
Çünkü içkiyi Allah haram kıldığı için değil, onlar kanun yaptığı için haram yapmışlar. Allah'ın kanununa da uysa kardeşler, Allah'ın konuşup bitirdiği bir şeyi tekrardan yasaya sunan, tekrardan istişareye sunan, tekrardan haram olsun mu olmasın mı, serbest olsun mu olmasın mı diyen kimse icmaen dinden çıkar. İsterse Allah'ın kanunlarına da uysun. Sen içkinin halal olup olmadığını konuşamazsın. İçki haramdır, sen ancak uygulayabilirsin. Allah içki haramdır demiş, içkiyi yasaklamış. Biz de bunu uygulayacağız, bu kadar. Kur'an-ı Kerim'de kardeşler, İslam uleması Abdullah İbni Abbas haricilerle münazarasında böyle tabirler kullanmış. Kufrun dune küfür tabirini kullanmış. İbni Abbas ne hayalinde ne rüyasında ta 100 yıl sonra bir devlet gelecek, bir toplum gelecek, bir zaman dilimi gelecek. İnsanların dünyasında Allah %1 bulunmayacak. %1 Allah'ın dediğini yapmayacaklar. Allah'ın hükmünden farklı hükümler, kanunlar, şeriatlar uyduracaklar. Beşeri nizamlar tesis edecekler. Ve İbn Abbas bunlara diyecek ki bu kufrun dune küfürdür. Yani Allah Azze ve Celle'yi zerre miskal umursamayan Müslümanlar. Fesubhanallah. Bu İbn Abbas'a iftiranın en üst seviyesidir. Hainliktir. Ben inanıyorum ki İbn Abbas kıyamete bunların suratlarına tükürecek. Bu yalancıların, bu düzenbazların, bu sahtekarların, bu hayasızların yüzüne tükürecek. İbn Abbas'a böyle bir iftira olur mu? İbn Abbas ve sahabe tabi'in, etba'u tabi'inden nakledilen rivayetler kardeşler, rüşvet alıp yanlış fetva verenin hükmü nedir? Demişler ki bu küfrün dune küfürdür. Bazı alimler de bunun büyük küfür olduğunu söylemişler. İhtilaf buradadır. Ama ihtilaf bütün kanunlarını başka yerden getirip halalleri haramları başka devletlerden intikal edenin kimse hükmünde ihtilaf etmemiş. İslam tarihinde bununla alakalı bir ihtilaf kimse aktaramaz. Efe hukmel cahiliyeti yebğun. Bir de Maide 50 de var kardeşler. Oraya da bakarsınız. Cahiliyenin hükümlerini mi istiyorlar? Burada da İbn Abbas'tan ihtilaf var mı acaba? İbn Abbas burada da bir ihtilaf etmiş mi? Burada da kufrun dune küfür demiş mi? Allah'ın hükümlerinden başka hüküm talep edenlerin dinden çıkmayacağını, çıkmama ihtimali var olduğunu söylemiş mi? Efe hukmel cahiliyeti yebğun. Cahiliyenin hükümlerini mi istiyorlar? Ve men ahsanu minallahi hukmen li kavmin yuqinun. Yakin eden kavim için Allah'tan daha güzel kim hüküm verebilir ki? Bu ayetin tefsirini İbn Kesir okuyun kardeşler. Tatarlardan bahsediyor. Tatarlardan. Tatarlar kardeşler Moğollardan sonra Müslüman olduklarını ilan ettiler.
Allah'ın şeriatıyla kısmen hükmettiler. Kısmen de onlar namaz kılar, zekat verir kardeşler. İslami şiarları yapardılar ve yaşardılar. Velakin kardeşler, onların mahkemelerinde kardeşler İslam mahkemesi de vardı. Dileyen İslam mahkemesine gitsin. Dileyen yasa, el yasa ve de yasak. Cengiz Han'ın kanun kitabı vardı kardeşler. Yasak. İsmi yasaktı. El yasa, el yasak diye iki, yani ikisi de aynı kitaptır. Bu kitap Kur'an'dan, Tevrat'tan, İncil'den ve Cengiz Han'ın içtihatlarından oluşan bir kanun kitabıdır. Bununla hükmederdi. İçinde kanunların çoğu İslam'a uygundur. Çoğu Yahudiliğe, çoğu Hristiyanlığa ve çoğu da yani kendi aklına göre mesela bazı yalan atmayı bazen infaz kabul ederdi. Yani bazı böyle ağır cezaları vardır. Her halükarda Tatarlar Moğollar değildir. Tatarlar İslam kabul etmişler, İslami şiarları kabul etmişler ve ama yasayla hükmetmişler. İbn-i Kesir rahmetullahi aleyh bu Tatarlar için ne diyor? Kufrun dune kufur diyor ki bakın kardeşler. Men tehakeme ila şera'il mensuha. Kim mensuh olan şeriatlara hükmederse, muhakeme olursa, onlarla hükmederse. Mensuh şeriat demek Allah'ın hükmüdür. Ama Allah başka bir hükümle onu iptal etmiş. Bırak insan olması, o da Allah'ın hükmüdür. Yahudilik gibi, yani Tevrat ve İncil hükümleri gibi. Men tehakeme ila şera'il mensuha. Kim mensuh şeriatlara hükmederse kafara icma'an. İcma'an kafir olur demiş. Bak ihtilaf yok dememiş. Küfrün dunu küfür dememiş. İcma'an kafir olur demiş. Fekeyfe bimen tehakeme ila yasak ev yasa. Yani Tevrat'ın hükmüne başvuran, Tevrat'la hükmeden, Tevrat'la yöneten kafir oluyorsa, yasa kitabı Cengiz Han'ın kitabıyla hükmeden nasıl kafir olmasın? Fakat kefere icma'an. İcma'an kafir olur. Şimdi kardeşler düşünün. Yani içinde yaşamış olduğumuz sistemde ne Tevrat var, ne İncil var, ne de Kur'an var. Tamamen kardeşler Avrupa'nın necis fikir ve düşüncelerinden meydana gelmiş İsviçre, işte Fransa, Almanya ve benzeri yerlerden ithal edilen kanunlardır. Ve bununla hükmediliyor. Bir cahil de çıkıyor diyor ki bu efendim bu küfrün dûne küfürdür çünkü biz onu halal görmüyoruz.
Yani bir insan bu kadar rezil olabilir mi kardeşler? Meselemiz bu değil ki. Kanun yapmanın hükmü nedir İslam'da? Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek konusu ayrı bir konudur. Peki kanun yapmak, bir şey halal ve haram yapmak, bunun ismi nedir? Şura 21'de efe hukme Allah Azze ve Celle em lehum şurakâ'u şera'u lehum mined-din mâ lem ye'zen bihillah. Şura 21'de ulema ve birçok yerde usul fıkıh kitaplarına bakabilirsiniz. Kanun yapmak Allah'ın bir sıfatıdır. Kanun yapan kendini ilah kabul etmiştir. Kanun yapan kendini Rab kabul etmiştir. Ve Firavun da bundan dolayı kendine ana rabbukumul a'la, ben sizin en büyük Rabbinizim demiş. Yani tercümesi sizin benden başka egemen olan yöneticiniz yoktur. Yani ben varken Tevrat'la yönetilemezsiniz. Ben varken Musa'nın Tevrat'ı bu beldeye hakim olamaz. Benim kanunlarım burada geçerlidir. Benim idarem, benim yasaklarım, benim serbestlerim burada geçerlidir. Kanun yapmak ilahlığın bir sıfatıdır. Allah da demiş ki onların Allah'tan başka kanun yapan ilahları mı vardır? Onların Allah'tan başka kanun yapan ilahları mı var? Em lehum şuraka. Onların şerikleri Kadı Beydavi Şafii alimlerindendir. Tasavvufçudur ve eş'aridir. Selefi değildir. Buna rağmen ne diyor? Em lehum şuraka em lehum alihe. Onların ilahları mı var? Onlar için kanun yapıyor, halal yapıyor, haram yapıyor, serbest yapıyor, yasak yapıyor. Bu bir ilahlıktır. Allah'ın en belirgin sıfatı insanlara halaller ve haramlar, serbestler ve yasaklar belirleyerek insanları idare etmesidir. Dolayısıyla Maide 44'te yani bu kufrun dune küfür, bu söz yalandır. Buraya kadar yaptığım izahat bir tarafa dursun. İkinci mesele bu hadistir. Yani mevkuf bir hadis. Abdullah İbni Abbas sözüdür. Hadisin isnadı olur ya isnad. Bu hadis mu'del bir hadistir. Mu'del bir hadis de ümmetin icmasıyla zayıftır. Hüccet alınmaz. Kufrun dune kufur sözü Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edilmiş, yani zayıf, mu'del olan bir rivayetin içinde isnad vardır. İsnattan iki ravi peş peşe düşerse ona hadisül mu'del denilir. Mu'del hadis icmaen delil alınmaz. Bu kufrun dune kufur rivayeti mu'deldir. Ve alimlerin ittifakıyla kardeşler zayıftır. Velakin kufrun dune küfür değil. Bihi kefar, bihi keferu. Bu söz yani net küfürdür, açık küfürdür, şer'i küfürdür, büyük küfürdür sözü İbn Abbas'tan sabit olmuş. Bu daha sahihtir. Vallahu Teala a'la ve alem. Tefsirlerde bakabilirsiniz. Allah Azze ve Celle en iyisini bilendir. Farazan rivayet olsa da bu bizim konumuzla alakalı değil. Yani rüşvet alarak benzeri birkaç meselede hata yapanlar için geçerlidir. Tamamen Allah'ın dinini iptal eden kişiler için değil.